Tam bağımsız ulusal egemenliğe dayanan Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran, Türk milletinin önüne aydınlık, yepyeni bir çağ açan, sadece kendi milletine değil, sömürgeci devletlerin pençesindeki tüm uluslara ilham kaynağı olan kurucu Cumhurbaşkanımız Mareşal Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ebediyete irtihalinin seksen beşinci yılında onu özlem ve saygıyla anıyoruz.
Öğrencilerimize ödüllerini vermek üzere Sayın Kaymakamımız Ekrem Çeçen'i arz ederim.
Hissettim. Yokluğun belki de ilk hüznümdü. Atam sana kavuşmadan özledim. Varlığın dağ taş deniz ülkemde. Seninle yürürüz geleceğe. Çoktan göklere yükselsen de senin yerin kalbimizde. Varlığın dağ taş deniz ülkemde. Seninle yürürüz geleceğe. Çoktan göklere yükselsen de senin yerin kalbimizde. Unutulmaz bir destansın dillerde.
Işıl ışıl yanıyor mavi gözleri.
Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Yanmış, yıkılmış savaş meydanlarında destanlar yaratıyor. Cihanın görmediği, arkasından dağ dağ ordular geliyor. Her askeri Mustafa Kemal gibi.
Bu toprak bizim yurdumuzdur. Deli gönül yücesine çıkar. Bir üvey olur uçar gider.
Ardahan'dan Edirne'ye, Edirne'den Ardahan'a kadar.
Ne bulutlar gitti, ne padişahlardan bir haber geldi. Kemal Paşa derler. Bir yiğit vardı. Bu sefer de millet türkülerle Kemal Paşa'ya haber saldı.
Kemal Paşa, yenilmez yiğit, şanlı komutan, savaşa girer gibi yetiş bize, yetiş bize çöllerde bile olsan.
İnanç doldur, güç doldur içimize. Ön sözüm istiklaldir, son sözüm ya istiklal ya ölüm. Ya istiklal ya ölüm.
Yıl bin dokuz yüz on dokuz. Mayıs'ın on dokuzu. Uyanın Samsunlular. Uyumak ölüme eş. Diriltin ruhunuzu, ufukta bir gemi var.
Ufukta bir gemi var.
Ufukta bir gemi var.
Ufukta bir gemi var.
Dağ başını duman almış, gümüşlere durmaz akar. Güneş ufuktan şimdi doğar. Yürüyelim arkadaşlar, lay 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 lay, sesimizi yer gök su dinlesin. Sert adımlarla her yer inlesin. Sesimizi yer gök su dinlesin. Sert adımlarla her yer inlesin, inlesin. Bu gökdeniz nerede var? Nerede bu dağlar taşlar? Bu ağaçlar güzel kuşlar. Yürüyelim arkadaşlar. Lay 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 lay, sesimizi yer gök su dinlesin. Sert adımlarla her yer inlesin. Sesimizi yer gök su dinlesin. Sert adımlarla her yer inlesin, inlesin.